Herkese merhaba arkadaşlar. Ben bugün sizlerle birlikte abime doğum günü hediyesi almaya gidiyoruz. Gelin birlikte seçelim. Burada Edoş var. Gizem'in arkadaşı. İnsan dışarıda oynar. Bunlar da binada oynuyorlar arkadaşlar. Ne?
Bizim canımız burada oynamak istiyor. Şu an şimdi ne oynayacağız biz Eda'yla?
Gizem'in arkadaşı gitmiş azıcık abur cubur getirmeye.
Ama benim kadar yok.
Evet, şimdi biz gidiyoruz Gizem.
Tamam. Görüşürüz.
Sen ne zaman hediye alacaksın?
Görüşürüz. Ne?
Ne zaman abiye hediye alacaksın? Abim.
Para üstü gelirse alacağım.
Ne para üstü?
Babam verecek.
yüz T L. Bana yüz T L verdi.
Eda.
Bakalım ne oynuyorsunuz? Esma da gelsin. Esma!
Başka kalmıyor.
O gitti abur cubur getirmeye mi?
Yok.
Ne getirecek?
Sana şuna iki tane kaldı, ben koyayım.
Eda sen ne diyeceksin arkadaşlara?
Kanalımıza
Kanala abone olup like atmayı unutmayın.
Arkadaşlar bakın Cici Bebe.
Ne oldu?
Tombala.
Ne yapmış ya Cici Bebe?
Sen de söylesene. Eda bir söylesin. Cici Bebe. Tombala kadar.
Ne yapmış ya Cici Bebeği arkadaşlar ya? Gizem, Gizem az önce sufle ge Gizem az önce sufle getirdi.
Bitti. Bitti, ne yapayım?
Sufleyi hepsini yemişler.
Evet.
Esma da geliyor.
Bakın arkadaşlar.
Aha.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Evet, video çekiyoruz.
Evet. Esma haberi yok bu arada.
Sema.
Efendim.
Lan ben
Esma sen onu niye giydin?
Sema barışalım mı?
Zaten barıştık biz ya.
Ne oldu barıştık la biz? Sen nasıl
Arkadaşlar biz Esma ile birazcık tartışmıştık o yüzden. Çok.
Sordular mı?
Esma şu an seni gösteremem.
Abla bitti. Dın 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 dın.
Ne diyeceksin ya kanala?
Kameraya kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Görüşürüz. Şimdi biz, ben e, Esma biliyor abim de oynuyor.
Esma bitti. Ama az var.
Esma'nın saçları güzel değil mi ya? Çok tatlı. Ben çok beğeniyorum Esma.
Esma sarışın.
Eda'nın saçları da güzel. Eda esmer bu arada. Bu da sarışın.
Esma sıfır. Hadi gel Esma.
Şimdi biz markete gidiyoruz.
Sen
Bir, ay biz markete gidiyoruz diyorum. Ee, ben abime hediye alacağım. O yüzden. Şimdi çarşıya geçiyorum ben A V M'ye.
Mark.
Bir, iki, üç. Evet arkadaşlar şimdi biz markete doğru, ay A V M'ye doğru gidiyoruz. Ben de bayağıdır A V M'ye gitmemişim ya. Aklı hep ağzıma e, market takılmış, market takılmış, market. Ben market videosu istiyorsunuz ya o yüzden. Şimdi biz e, my, e, <laughs> ben yine diyorum bakın ha, ağzım alışmış yani markete. Bazıları diyor ya market videosu gelsin, market videosu gelsin. O yüzden ben gidiyorum. Şu an biz gidiyoruz.
Bir, iki, üç. Evet arkadaşlar, bazıları hatta bu ne ya? Klozet burada var. Klozet. Burada güzel klozetçi var. Bazılarınız bana hatta yorum ediyor. Diyor ki ee, tek renk challenge, internetsiz bir gün. İşte arkadaşlar e, tek renk challenge'da biz aslında video çekeceğiz. Ama bir türlü nasip olmuyor nedense. O yüzden nasip olmuyor. Ee, öyle. Şimdi ben bir taksiye bineceğim. Ay taksi diyorum. Ee, zaten e, bize A V M yakın. Birazcık on beş on altı on dakika yürüyeceğiz. Bu kadar da olsun yani. on dakika yürüyeceğiz. İnşallah e, saat kaç şu an bakacağım saate. Saat kaç lan? Saate bakamıyorum ha. on dokuzu ay, on dokuzu ay. Heh. Şimdi bakıyorum. on dokuzu otuz üç geçiyor. Ee, ben aslında video çekmek istiyorum. Ama bayağı bir şey oluyor işte arkadaşlar, ne diyeyim. Yürürken sizinle konuşmayı tercih ediyorum. Ee, yürürken böyle oluyor evet arkadaşlar. Şimdi ben video çekiyorum. Şimdi biz A V M'ye doğru gidelim. Görüşürüz. <laughs> Arkadaşlar az önce yanıma takipçim geldi. Abla dedi beni videoyu gösterme lütfen dedi. Ben de tamam dedim. Fotoğraf çekinip gitti. Fotoğraf çekinip gitti. Yani bayağı herkes bana bakıyor. Utanıyorum yani. Birazcık da utanıyorum. Yani aslında biz e, böyle. Bugün biz Sarıgazi'ye gittik. Neden diyeceksiniz. Ya neden gittiniz acaba diyeceksiniz. Benimle video çekmeyi bazıları çok seviyor. Bazıları da Gizem'le çekiyor. Ses, araba seslerinden ses gelmiyor. Bazıları da Gizem'le çekiyor. Öyle. Şimdi ee, böyle arkadaşlar. Şimdi biz gidiyoruz. Ay ben burada nasıl geçeceğim videoyla? Bir dakika. Hemen döndük çevir. Bakın şurası çok kalabalık. Geçemeyeceğim, utanacağım. Evet şimdi biz gidiyoruz. Zaten dediğime göre on dakika on mesafe geçiyor. Öyle. Herkes bana bakıyor. Böyle arkadaşlar. Şimdi biz gidiyoruz. Herkes bana bakıyor. Yani ben herkes bakıyor böyle sanki herkesin gözü benim üstümde. O yüzden birazcık da utanıyorum diyebilirim. Yani bizim gittiğimiz yer bazen biz gidiyorduk. Çekim yasak diyorlardı. Ama şimdi inşallah demezler. Çünkü yarın abim doğum günü. Abim on yedi yaşına giriyor. Benden bayağı büyük. Evet diyeceksiniz. Herkes bana bakıyor. Evet böyle gidiyoruz şimdi arkadaşlar.
Az kaldı ya. Yani az kaldı. Yani bir beş dakika falan kaldı. Arkadaşlar bana diyorsunuz ki bazen işte şöyle arabayla gidersen şöyle oluyor. Şimdi ben de e, şimdi yakın aslında. Yakın, bana göre yakın. Bize göre uzak olacak. Yani geldik aslında sayılır. Lokantanın altında da bir tane işte şey var işte. Demek istiyorum. Öyle gidince görürsünüz işte. Görüşürüz. Ay yapamadım. Görüşürüz. Yani bak şurada bir tane kapı var. Burada lokanta var. Onun yanında hemen erkeklere özel böyle takılar falan satılıyor. İnşallah kapalı değildir. En son biz gittiğimizde on birdeydik. on birde gitmiştik. Ama bakalım nasıl olacak. Ee, böyle. Hem biz gidiyoruz. Böyle arkadaşlar. Aha geldik işte erkeklere özel. Burada bir şeyler satılıyor. Şimdi size göstereceğim kızlara. Takılar işte satıyor. Takılar falan. Takılar satıyorlar işte. Öyle. Evet arkadaşlar, size dediğim gibi böyle şeyler satıyorlar. İnşallah çekim yasak. Ay bunlar ne kadar güzel. Bakar mısınız? Çıldıracağım. Abime hediye almaya geldim diyorum. Abime hediye almaya geliyorum dedim. Anneme de bu arada anneme de zor izin aldım ya. İzin vermiyor fazla çıkıyor. Bir dakika, ben parayı niye cebime koymuyorum? Bende de böyle bir şey olmuş arkadaşlar ya. Şimdi böyle oy kızlar tarafına geldim. Birazdan erkekler tarafına. Ha abime anahtarlık mı alsam? Allah bana okey. Ee, böyle arkadaşlar. Herkes bana bakınca ben böyle bir tedirgin oluyorum. Ay burası da kızlar için. Böyle kremler işte falan var. Parfümler falan var işte. Hı. Bakın burada da var erkek parfümleri. Uf. Bakın anahtarlık alabilirim ama ona bence fazla sevmez. Ya şunun tipine bak, yiyeceğim bu ne, ne kadar küçük ya. Burada görebilirim. Gördünüz mü? Ne kadar tatlı bu. Açıldı mı? Açılmasın, açılmasın. Şimdi bakıyoruz. Abi bana kolye öğrendi. Zincir tarzı falan bir şey önerdi. Dedi ki mesela bunlara bakabilirsiniz. Şimdi bakacağım ben bir. Burada da fazla bir şey yokmuş. Arkadaşlar arka tarafta ne buldum? Bakar mısınız? Ne kadar tatlı. Çok tatlıymış ben. Ya ben niye buraya geldim ki? Ben...
Bunlar güzelmiş. Ben buraya doğum günü hediyesi için geldim. Şarkı açmışlar. Bakar mısınız ne kadar tatlı. Bunların fiyatlarını beğendim. kırk lira, otuz lira. O sırada anneme bunu alıyorum. Evet arkadaşlar. Böyle şeyler var. Zincir tarzı seviyor diye biliyorum. Ben abim tarzını... Ay şunlara bak. Küçücük. Kumlu böyle bakın. Çok tatlı. Evet gördüğünüz gibi. Şimdi ben aha, şunların ya şarkı açıyorlar bunlar ya. Bu ne? Erkek küpeleri. Benim abim küpe takmıyor arkadaşlar. Hayatta takmaz. Bilez. Bakın ya bu şarkıyı neden açtınız? Bakın çok tatlı yüzükler var. Ateş ve su var. Böyle gelip buraya alabilirsiniz. Buranın ismi Çarşı A V M. Gelip buradan istediğinizi alabilirsiniz. Çok tatlılar bandajlar. Çok tatlı bunlar. Şöyle bir şey aldım. Böyle aldım arkadaşlar. on lira kaldı ya. Sizce on liraya ne alabilirim? on lira, on lira, on lira.